Çok değerli bir Roma sikkesidir Brutus. Bu Roma parası Sezar'ın suikastını anlatmaktadır. Tüm zamanların en ünlü sikkeleri arasındadır. Milattan önce 43 ile 42 yıllarına tarihlendirilen bu denarius Marcus Junius Brutus tarafından bastırılmıştır. Julius Caesar Rubicon'u geçtiğinde Roma'da 3 yıl iç kargaşa çıktı ve Roma'yı rakiplerinin elinden aldı. Roma'da milattan önce 49 yılında içlerine 60 Roma senatörü de olmak üzere pek çok önde gelen vatandaş Sezar'ı kendisini kral yapmak isteyen bir darbeci olarak görmeye başlamıştır. Tüm bunlar Roma Cumhuriyeti'ni korumak isteyen Brutus gibi insanlar için kabul edilmeyen bir durumdu. Sezar'ın çok güvendiği arkadaşı Brutus, Sezar'a suikast düzenlemek için senatörlerin bazıları ile birlikte çalıştı. Sezar'ın karşısında olan bu komplo grubu kendilerini Liberators olarak adlandırılmıştır. Sezar'ı iktidardan çıkarabilirlerse, Roma Cumhuriyeti'ni tiranlık tehdidinden kurtaracaklarına inanıyorlardı. Sezar'a suikast milattan önce 44 yılında Mart'ın 15'inde Brutus ve yardımcılarının tuniklerinin altında gizledikleri hançerler ile 30 kez Julius Caesar'ı bıçakladılar. Sezar saldırganlar arasında Brutus'un de olduğunu fark edince sözünü söylemiştir. Roma halkı Sezar'ı çok seviyordu. Marcus Antonius bu durumdan faydalanarak Brutus'un eylemlerini doğru bulmayıp kınamıştır. Brutus bu durumda askerlerini de toplayıp Roma'dan kaçmak zorunda kalmıştır. Brutus milattan önce 42 yılında Augustus'un eline düştü, mahkum edilmeden önce intihar etti. Antik Roma denarius bir askere verilen ücret Brutus ve bunun gibi Roma komutanları askerlerine maaş ödemek zorundaydılar. Askerlerin maaşını ise denarius adı verilen küçük gümüşten yapılmış para ile verdiler. Orduyla birlikte hareket eden darphanelerinde kendi paralarını imal ediyorlardı. Bu sikkeleri propaganda amaçlı ve büyük zaferleri kutlamak için kullanmışlardır. Brutus, Sezar olayı için bir miktar altın ve gümüş para bastırmıştır. Kralın portresi, iki hançer ve özgürlük şapkası Brutus askerlerine Roma Cumhuriyeti için savaştıklarını hatırlatmak için EID Mar gümüş denarisini vermiştir. Sikkenin ön yüzünde Marcus Brutus'un bir portresi bulunmaktadır. Yazı ise Brutus, Praetor, Lucius Plaetorius Gestinus anlamına gelen bu gümüş Roma denariusunun değeri fiyatı bu çok değerli denarius şu ana kadar bulunan 60 örnekten biridir. Çok iyi durumda olan bu Roma sikkesi açık artırmada 120.000 dolara satılmıştır. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Çok değerli bir Roma sikkesidir Brutus. Bu Roma parası Sezar'ın suikastını anlatmaktadır. Tüm zamanların en ünlü sikkeleri arasındadır. Milattan önce 43 ile 42 yıllarına tarihlendirilen bu denarius Marcus Junius Brutus tarafından bastırılmıştır. Julius Caesar Rubicon'u geçtiğinde Roma'da 3 yıl iç kargaşa çıktı ve Roma'yı rakiplerinin elinden aldı. Roma'da milattan önce 49 yılında içlerine 60 Roma senatörü de olmak üzere pek çok önde gelen vatandaş Sezar'ı kendisini kral yapmak isteyen bir darbeci olarak görmeye başlamıştır.
Tüm bunlar Roma Cumhuriyeti'ni korumak isteyen Brutus gibi insanlar için kabul edilmeyen bir durumdu. Sezar'ın çok güvendiği arkadaşı Brutus, Sezar'a suikast düzenlemek için senatörlerin bazıları ile birlikte çalıştı. Sezar'ın karşısında olan bu komplo grubu kendilerini Liberators olarak adlandırılmıştır. Sezar'ı iktidardan çıkarabilirlerse, Roma Cumhuriyeti'ni tiranlık tehdidinden kurtaracaklarına inanıyorlardı. Sezar'a suikast milattan önce 44 yılında Mart'ın 15'inde Brutus ve yardımcılarının tuniklerinin altında gizledikleri hançerler ile 30 kez Julius Caesar'ı bıçakladılar. Sezar saldırganlar arasında Brutus'un de olduğunu fark edince sözünü söylemiştir. Roma halkı Sezar'ı çok seviyordu. Marcus Antonius bu durumdan faydalanarak Brutus'un eylemlerini doğru bulmayıp kınamıştır. Brutus bu durumda askerlerini de toplayıp Roma'dan kaçmak zorunda kalmıştır. Brutus milattan önce 42 yılında Augustus'un eline düştü, mahkum edilmeden önce intihar etti. Antik Roma denarius bir askere verilen ücret. Brutus ve bunun gibi Roma komutanları askerlerine maaş ödemek zorundaydılar. Askerlerin maaşını ise denarius adı verilen küçük gümüşten yapılmış para ile verdiler. Orduyla birlikte hareket eden darphanelerinde kendi paralarını imal ediyorlardı. Bu sikkeleri propaganda amaçlı ve büyük zaferleri kutlamak için kullanmışlardır. Brutus, Sezar olayı için bir miktar altın ve gümüş para bastırmıştır. Kralın portresi, iki hançer ve özgürlük şapkası. Brutus askerlerine Roma Cumhuriyeti için savaştıklarını hatırlatmak için EID Mar gümüş denarisini vermiştir. Sikkenin ön yüzünde Marcus Brutus'un bir portresi bulunmaktadır. Yazı ise Brutus, Praetor, Lucius Platorius Gestinus anlamına gelen bu gümüş Roma denariusunun değeri fiyatı. Bu çok değerli denarius şu ana kadar bulunan 60 örnekten biridir. Çok iyi durumda olan bu Roma sikkesi açık artırmada 120.000 dolara satılmıştır.